Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iki tane mega kutu açacağız. Evet, yanlış duymadınız. İki mega kutu. Bakın üç bin kırk tane şeyim var. Buradan geliyorum. Bakın bu arada ne var? Buradan geliyorum. İki mega kutu. sekiz azından beri bu anı bekliyordum. Bastım beş. Evet. Şimdi ikinci megada sıra. Hadi abi. Dokun dokun desin bayağı bir. Bu arada arkadaşlar teklif verirse karakter geliyor. Vermedi. beş. altı yazdı. Ama aksesuar değil mi? mister P! mister P çıktı. Bu adam beni al veya Montaj Stars beni al. Lan abi mister P çıktı lan. mister P so happy. mister P. Bak. Hem de videoda çıktı lan. Videoda çıktı. Videoda. Bu nasıl bir şey olabilir mi? Videoda mister P çıktı. Yalnız puanımız kırka düştü ama mister P'ye değerdi. Abi mister P öner. So happy. mister P. Bakalım. Evet, bir gizemli daha çıkardık. İşte bu. mister P ya. mister P. Hemen bir maç atalım arkadaşlar. İkinci nokta gol yazdı. Karakter çıktı. O kadar aksesuar var da. Bayağı bir aksesuar var. Evet, şöyle ilk kutumuzu alalım. Abi ne şanslıyım lan. Hem Nani çıktı dün. Aslında iki gün önce Nani mi çıktı? Ne zaman Nani çıktı lan? Sen, evet dün Nani çıktı. Bugün de mister P. İki günde bir karakter. Evet.
Bu maçta ben yüzde yüz birinciyim. Oo, yargı var Allah. Adam şekil hareket yaptı yalnız. Lan. Nereye gidiyorsun? mister P. Wow. Hadi yardımcım bul adamı. O zaten robot öldü lan. Bakın birinci olacağımı söylemiştim. Bakalım oranlar ne durumda. Oha, efsanevi savaşçı oranı iki yüze düşmüş. Lan gizemli çıktı. Neye efsaneye düşerdi, düşürdü, düşüldü. Hemen herkese göstermeliyim. Pro oyuncu iki. mister P, mister P. Hemen hemen bak mister P çıktı.
Siz bir şey söylemeyince öyle hayal ettim işte.
Neyse arkadaşlar, bay bay.